Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba öncelikle. Şimdi bugünün konusu cümlenin ögeleri. Biliyorsunuz bir önceki konumuz fiilde çatıydı, onu tamamladık. Şimdi ögelere geçeceğiz. Şimdi önce cümlenin ögeleriyle ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum ben. Nedir o? Hani bu konu şöyle bir konu değil. Bazı arkadaşlarımız tarafından öyle anlaşılıyor çünkü. İşte ben bana özneyi bulduran, bana nesneyi bulduran, dolaylı tümleci, zarf tümleci bulduran soruları ezberlerim, cümlenin ögeleri bu kadardır diyebileceğimiz bir konu maalesef değil. Hatta Ö S Y M'nin sorduğu son beş yıldaki sorulara bakarsanız şayet eğer cümlenin ögelerini aslında başka bir konuya değinerek bize soru olarak soruyor. Nedir o konu? Kelime grupları ya da söz öbekleri. Bunun için biz cümlenin ögelerine bir giriş sağlamadan önce bu kelime gruplarını öğreneceğiz. Peki neden öğreneceğiz? Çünkü bu kelime grupları cümlenin herhangi bir ögesi olduğunda bunları parçalayamayacağız. Şimdi şöyle bir genel bilgi verecek olursak cümlenin ögelerinde diyoruz ki biz her zaman için önce yüklemimizi buluyoruz. Yüklemi bulduktan sonra geri kalan ögeleri buluyoruz. Ve geri kalan ögeleri bulmak için de her türlü soruyu yükleme yöneltiyoruz. Dolayısıyla burada yüklemi doğru bulmak kesinlikle bizim için önemli bir durum. Peki yüklemi doğru bulabilmek adına ne yapmalıyız? Bir, yüklemin her zaman sonda olduğu ön yargısını bir yıkmalıyız. Çünkü biliyorsunuz Türkçe'de yüklem sonda da olabilir, başta veya ortada da olabilir. Bu bir. İkincisi, yine arkadaşlar yüklemimiz tek bir sözcükten de oluşabilir, bir söz öbeğinden de oluşabilir. Bunu göreceğiz. O nedenle de diyoruz ki cümlenin ögelerini bulurken karşımızda devrik bir cümle varsa bunu kurallı hale getirmek ögeleri bulmamız konusunda bize yardımcı olacaktır. İkinci yardımcı olacak şey de tabii ki bu kelime gruplarını tanıyabilmektedir. Tanıyabilmektir. Şimdi biz bu konuya gelene kadar bakın isim tamlamalarını, sıfat tamlamalarını, edat öbeklerini, bağlama gruplarını, ünvan gruplarını bunların hepsini gördük. Gördüğümüz için burada yine o videoları dinleyip çok iyi anladığınızı düşünerek tekrar şöyle bir değinip geçeceğim. Ondan sonra başlayacağız cümle hangi ögelere sahip bunları tek tek incelemeye. Şimdi sevgili arkadaşlar tabii ki cümlelerimin içerisinde altını çizdiğim söz öbeklerinin dışında da farklı söz öbekleri var ama ben şu an için sadece altını çizmiş olduklarıma odaklanmanızı istiyorum sizden.
Türkçe öğretmeninin ders notlarını aldım diyorum. Şimdi bu cümlenin herhangi bir ögesi olacak. Şu an ben hangi ögesi olduğunu yazmayacağım. Şu an sadece kelime gruplarını tanıyacağız. Diyorum ki bu hangi ögesi olursa olsun benim cümlemin, bunu ne yapamayacağız? Parçalamayacağız, bölemeyeceğiz. Yani tutup kimin notlarını, Türkçe öğretmeninin notlarını diye bir sorum yok. Çünkü ben her türlü soruyu kime soruyorum? Yükleme soruyorum. Peki bu yapıyı neden ayıramıyorum? Bu yapıyı ayıramıyorum çünkü burada sevgili arkadaşlar zincirleme bir isim tamlaması var. Bakın, Türkçe öğretmeni bir belirtisiz isim tamlaması, öğretmeninin no- ders notları yine belirtili bir isim tamlaması. Dolayısıyla bu yapıyı birbirinden parçalayamam. Atıyorum tamlayı, tamlayanı özne, tamlananı dolaylı tümleç olarak ne yapamam? Alamam. O zaman kelime gruplarından birincisini öğrenmiş oluyorum. Diyorum ki bu bir isim tamlamasıdır. Bir cümleyi ögelerine ayırmadan önce cümleyi bir güzel okuyorum. Eğer o cümlede isim tamlaması oluşturan söz öbekleri varsa bunlar kesinlikle tek başına bir cümlenin e, ögesi durumuna gelecek diyorum. Babam evin direğiydi dediğimde ise arkadaşlar burada da altını çizdiğim söz öbeği bir isim tamlamasıdır yine. Hatırla, nasıl buluyordum? Üç soruyla buluyordum isim tamlamalarını. Ne, neyin ve kimin soruları. Neyin direğiydi dediğimde evin direği. Bakın bu bir isim tamlamasıdır yine. Dolayısıyla bunu da yine ne yapamayacağım? Parçalayamayacağım. O zaman benim cümlenin ögelerinde aslında en temelde kavramam gereken şey bu kelime grupları ve bunları parçalayamayacağım. Şimdi geldik, demek ki dedik isim tamlamaları bir kelime grubu kabul ediliyor. Peki ben bir tamlama çeşidi daha biliyorum. Sıfat tamlaması. Sıfat tamlamaları için de aynı yorumu getirecek miyim? Evet, getireceğim. Bakın, annem fedakar bir kadındı diyorum. Fedakar bir kadındı sözünün altı çizili. Neden çizili? Çünkü kadın dediğimde nasıl sorusuna cevap veren ve belgesizlik yönüyle onu belirten iki tane sıfatım var. Biliyorsunuz sıfatla ismin bir araya gelmesiyle sıfat tamlaması oluşuyor. O zaman ikinci öğrendiğim detay da şu. Sıfat tamlamaları bir kelime grubudur. Ve sıfat tamlamaları arkadaşlar, işte sıfat kısmı cümlenin öznesi olup isim kısmı da cümlenin dolaylı tümleci olamaz. Bu yapıları bir bütün olarak ne yapmalıyım ben? Değerlendirmeliyim. Aşağıdaki örnekte de yine bir sıfat tamlaması var. Dikkat ederseniz. Bu güzel elbiseyi annem dikti diyorum.
Geldiğim zaman yine güzel sözcüğü, elbise sözcüğünü niteleyen bir sıfat. Bu sözcüğü elbise ismini yine belirten bir işaret sıfatı. Bu sıfatla isim unsurunun bir araya gelmesiyle benim yine bir sıfat tamlamam oluştu. Şöyle bir genelleme yapmayalım. İşte sıfat tamlamaları ya da isim tamlamaları özne olur ya da sadece yüklem olur değil. İsim tamlamaları ve sıfat tamlamaları cümlenin herhangi bir ögesi olarak karşıma çıkabilir. Ben burada tamlayan ve tamlananı ayrı ayrı ögeler olarak almıyorum. Peki biz yine sözcük türlerinde sevgili arkadaşlar edat konusunu gördük. Ve edatlar için şöyle bir yorum getirdik. Edatların tek başına hiçbir hükmü, hiçbir anlamı yok. Onlar ancak kullanıldıkları cümle içerisinde kendisinden önce gelen isimlerle bir anlam kazanıyorlar. Dolayısıyla da bu isimlerle oluşturdukları gruba ben edat öbeği diyorum. O zaman şimdi geldim. Denemedeki sorular kolay değildi dedim. Burada bir edatım var mı? Evet. Hatta ek fiili de olumsuz yaparken kullandığım bir değil sözcüğü var bakın. Değil kelimesi hiçbir zaman tek başına cümlenin yüklemi olamaz. Peki hocam ben nereden anlayacağım bu kaç tane sözcükle acaba öbek oluşturmuş diyecek olursanız da hemen cümleyi zihninizden olumlu hale getirin arkadaşlar. Bakın denemedeki sorular kolaydı dediğimde kolaydı aslında tek başına yüklem olacak. Demek ki değil sözcüğü kolay ismiyle birleşti. Hocam iki tane sözcüğün altını çizdiğin müddetçe senin karşında bir kelime grubu var demektir. Bu kelime grubunun hangi kelime grubu olduğunu anlamlandırmak için sondaki sözcüğün önce bir türüne bakarsın. Bu sözcük bir edat ve kolay ismiyle birleşmiş. O zaman benim buna yapacağım yorum şudur arkadaşlar. Bu kelime grubu bir edat öbeğidir. Demek ki edatın kendisi tek başına cümlenin hiçbir ögesi olamıyor. Bütün bu hazırlıklar onun içinde dediğim zaman yine için sözcüğü benim edat olarak kullandığım bir sözcük. Ancak gördüğünüz gibi burada onun sözcüğüyle öbekleşmiş. Yine iki sözcüğün altı çizili bir söz öbeği var diyorum. Sondaki sözcüğüme bakıyorum ki bir edat. O zaman benim karşımda var olan kelime grubumda edat öbeği. Bakın öbek dediğim şey benim elimde avucumda bir tane kelime olmayacak. En az iki tane kelime olacak demek. O nedenle isim tamlamaları, o nedenle sıfat tamlamaları ve edat öbekleri benim kelime gruplarıma dahildir diyorum. Geliyorum sonra Altını çizdiğim söz öbeklerine lütfen tekrar dikkat edelim. Burada yine tanıdığım bir sözcük var, bağlaç var. Şimdi hemen bağlaçlara bir geri dönelim. Yani bilgilerimizi bir hatırlayalım. Biliyorsunuz bağlaçların iki tane görevi vardı. Hatta ben demiştim ki hangisinde bağlaç farklı bir görevle kullanılmıştır dediğinde şuna bakacaksın. Bağlaç işte aynı tür ve görevde sözcükleri mi bağlamış yoksa cümleleri mi birbirine bağlamış diye. Şimdi işte bağlama grubu arkadaşlar bağlaçların sözcükleri aynı tür ve görevdeki sözcükleri ya da söz öbeklerini bağladığı durumda ortaya çıkar. Şimdi dikkat edelim lütfen. Bu cümlemde benim kullandığım bir hem hem bağlacı var. Şimdi bu hem hem bağlacının arasında bazı sözcükler var. Seni ve annemi isimlerini birbirine bağlamış. O zaman ben bu grubu birbirinden ayıramayacağım. Altını çizdiğim söz öbeği aynı tür ve görevdeki isimleri bağlayan bir bağlaçtan oluştuğu için bu kelime grubuma da arkadaşlar ne diyormuşum ben? Bu bir bağlama grubu diyorum. Yine bir altındaki cümlede arkadaşlar görmeye çok alışkın olduğumuz bir bağlacımız var. Nedir o? Ve bağlacı. Hemen bakıyorum V'nin öncesine annem, sonrasına bakıyorum babam. Anne ve baba isimlerini birbirine bağlama görevinde kullanılmış. O zaman bu yapıyı birbirinden ne yapamayacağım? Ayıramayacağım ve buna da bağlama grubu diyeceğim. O zaman nasıl ki edatlar cümlenin tek başına bir ögesi olamıyorsa demek ki bağlaçlar da tek başına cümlenin bir ögesi olamıyor. Hangi tanımdan yola çıkacağım? Ne bağlacın ne edatın zaten tek başına anlamı yok. Onlar cümle içerisinde ana anlam kazanıyorlar diyeceğim. Şimdi geliyorum. Hangi konuya atlayalım ve hatırlayalım bilgimizi? Fiilleri gördük. Fiilde yapıyı gördük ve fiilde yapıda dedik ki birleşik yapılı fiiller vardır. Bu birleşik yapılı fiillerin tehlikeli olan noktası nedir? Bunlar bitişik yazıldığında sorun değil. Zaten onu birlikte yüklem ya da işte nesne olarak almamız gerektiğini biliyoruz. Ama bir de biliyorsunuz ki yardımcı eylemle kurulan birleşik fiiller vardı ve birçoğunu deyimlerin oluşturduğu anlamca kaynaşmış birleşik fiiller vardı. Ve biz bunları ne yapabiliyorduk? Ayrı da yazabiliyorduk, bitişik de yazabiliyorduk. Ayrı yazıldığı nokta benim için tehlikeli olan noktadır. Çünkü onun birleşik yapılı bir fiil olduğunu anlayabilmem lazım. O zaman diyeceğim ki anlamca kaynaşmışlarda deyimler ayrı yazıldığı için cümlede bir deyim var mı yok mu buna bakacağım. Deyimler kalıplaşmış söz öbeği olduğu için onları da parçalayamayacağım. Bir bütün olarak alacağım.
Aynı zamanda neye dikkat edeceğim bir de? Etmek, olmak, kılmak, eylemek. Yardımcı eylemleriyle kurulmuş ama ayrı yazılan bir birleşik yapılı fiil olup olmadığına dikkat edeceğim. Şimdi annem içimden geçeni gözlerimden okurdu dediğimde bak bir şeyi gözlerinden okumak deyimim var. O yüzden bu bir deyim. Anlamca kaynaşmış birleşik fiil grubuna girer. Dolayısıyla biz burada nereden okurdu, gözlerimden okurdu diye bir soruyu soramayız arkadaşlar. Bunun deyim olduğunu çözdüm. O zaman dedim ki demek ki ben birleşik yapılı fiillere de dikkat edeceğim. Onları da cümlede ne yapamayacağım? Parçalayamayacağım. Annemin yıllardır küs olduğu komşusuyla konuştuğunu fark ettim. Dikkat! Fark ismiyle etmek yardımcı eyleme birleştiler. Yardımcı eylemle kurulan bir birleşik fiil ama ayrı yazılmış. Biliyorsunuz birleşik sözcükler ayrı da yazılabiliyordu. O zaman geldim dedim ki bu da birleşik yapılı bir fiildir. Demek bu da cümlenin herhangi bir şu çoğul eklerini sileyim. Herhangi bir ögesi olduğu durumda bunu da ne yapamayacağım? Parçalayamayacağım. Peki geldik. Nereye geldik? Dedik ki biz fiilimsiler konusunu da gördük. Hatta sizin için isim fiili bir videoda, sıfat fiili bir videoda, zarf fiili bir videoda anlattım arkadaşlar. Bu kelime grupları belki de Ö S Y M'nin en fazla temas ettiği nokta. İsim fiil grubu, sıfat fiil grubu ve zarf fiil grubu. Yani bunları biz bir çatı altında toplarsak eğer fiilimsi grupları diyoruz. Bakın şimdi ben şöyle bir şey söyledim az önce. Dedim ki bir grup, bir öbek diyorsa bize o zaman orada en az iki tane sözcüğün olması lazım. Tek başına bir sıfat fiilin, tek başına bir isim fiilin ya da tek başına bir zarf fiilin altını çizerse şayet eğer biz orada bir kelime grubundan ne yapamayız? Bahsedemeyiz. Şimdi benim altını çizdiğim söz öbekleri iki tane sözcükten oluşuyor bakın. Ve ben bunların hangi kelime grubu olduğunu arayacağım. Burada yaşayan diyorum. Ya şu bir yerden bana ne yapıyor? Bir yerden tanıdık geliyor. Anası mezar dikecekmiş diye ne yaptığım? Kodladığım bir sıfat fiil. Öyleyse arkadaşlar buna geliyorum diyorum ki bu sıfat fiil kendisinden önce gelen burada ismiyle öbekleşmiş ve bu benim artık bir sıfat fiil grubum. Şöyle bir soru yok bakın. Nerede yaşayan, burada yaşayan. Ne dedim videonun başında? Her türlü soru yükleme sorulacak dedim. Cümle içerisindeki diğer sözcüklere gidip farklı farklı sorular sormayacaksınız.
Şafak sökerken çıkmıştık yola. Şimdi diyorum ki burada da ken sözcüğü yine ken eki bana bir yerden tanıdık geliyor. Bunu da ben nerede gördüm? Zarf fiillerde gördüm. Şimdi tek başına sökerken sözcüğünün altı çizilmiş olsaydı buna bir zarf fiil grubu diyemeyecektim. Ama diyorum ki bu kendisinden önceki Şafak ismiyle birleşmiş. O zaman geleceğim sevgili arkadaşlar. Buna da ne diyeceğim? Bu da bir zarf fiil grubudur diyeceğim. Kitap okumayı hiç sevmiyor diyorum. Şimdi buraya bakıyorum. Bir okumayı sözcüğü var. Mayışmak diye kodladığımız isim fiillerimiz vardı. Hatırlayın. Şimdi bu isim fiil kendisinden önce gelen kitap ismiyle birleşti. O zaman geliyorum. Bu gruba da ne diyorum arkadaşlar? İsim fiil grubu diyorum. O zaman bakın hiçbir fiilimsi grubunu ayıramıyorum birbirinden. Demek ki fiilimsiler kendisinden önce gelen sözcük ya da sözcüklerle ne yapacak? Öbekleşecek. Ne kadarıyla öbekleştiğini tabii ki ben ögeleri teker teker açarken arkadaşlar onlar üzerinde tekrar konuşacağız. Şu an sadece size kelime gruplarını ne yapıyorum? Tanıtıyorum. Şimdi gelelim sıfatlarda arkadaşlar sözcük türlerini anlatırken ünvan sıfatı diye bir şey söyledim size. Hani sadece kişi isimlerinden önce ya da sonra ya da hem önce hem sonra geliyordu. Peki ne ifade ediyordu bunlar? O kişilerin mesleklerini, ünvanlarını, lakaplarını ya da sonrasında gelen saygı bildiren sözcüklerdi. Hanım ve bey gibi. Şimdi bu ünvan sıfatları da kişi isimleriyle birleştiği zaman ortaya bir ünvan grubu çıkar. Şimdi cümlemize dönecek olursak hemş- Hatice hemşire hastalarından ayrılmak istemiyordu diyorum. Şimdi burada hemşire sözcüğü bir ünvan sıfatı ve Hatice kişisinin ünvanını belirtmiş. O zaman diyorum ki bunlar birbiriyle birleşti ve ortaya ne çıktı arkadaşlar? Ortaya bir ünvan grubu çıktı. O zaman ünvan gruplarını da parçalayamıyorum. Yani Hatice'yi cümlenin bir ögesi, hemşireyi cümlenin bir ögesi olarak ne yapamayacağım? Alamayacağım. Dün gece gökyüzü pırıl pırıldı dediğimde zannederim hiç zorlanmadığımız kısım ikilemeler kısmı. İkilemeler de biliyorsunuz kalıplaşmış söz öbekleri. Dolayısıyla onları da parçalayamayız. Burada da gördüğünüz gibi ne yaptık? Yine ikilemeyi bir bütün olarak aldık. Şimdi sevgili arkadaşlar ben bu videoda size işte altını çizdiğim söz öbekleri şu öge durumunda bu öge durumunda demedim. Burada sadece genel olarak bir kelime gruplarını tanıdık. Bu kelime gruplarını parçalayamayacağımızı öğrendik. Bunu söylemeliydim. Çünkü sonrasında size yüklemi, özneyi ya da tümleci anlatırken Bazı sözcükleri neden parçalayamadığım havada kalmamalıydı. O zaman bu videoyu şöyle bir özetlersek şayet eğer, diyoruz ki biz isim tamlamaları, sıfat tamlamaları, edat öbekleri, bağlama grupları, fiilimsi grupları, ikilemeler, birleşik yapılı fiiller ki bunun içerisinde deyimler de yer alıyor biliyorsunuz. Cümlenin herhangi bir ögesi olabilir. Böyle bir durumda ne yapmıyoruz? Bunları ortadan ikiye bölmüyoruz. Tutup farklı farklı soruları farklı sözcüklere sormuyoruz. Sadece yükleme soruyoruz diyorum. Bu videoda kelime gruplarını tanıtmış oldum. Bir sonraki videoda cümlenin temel ögesi olan yüklem ve özne ile devam edeceğiz arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.